Herkese merhabalar. Ramazan bayramının ikinci günü. Bayramınız mübarek olsun. Birlikte inşallah şeker tadında nice bayramlar diliyorum. Dün bir video çekmiştim. Bir tekrar bir video daha çekeyim dedim karidesler hakkında. Bu videoda sizlere karidesler hakkında bilgi vereceğim. Özellikle Neocaridina türü karidesler hakkında bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Neocaridina türü karideslerin birçok varyetesi vardır. Popüler, dayanıklı akvaryum canlılarıdır. Tabi amonyağa karşı hassastırlar. Kırmızı kiraz karides, sakura karides, Bloody Mary karides, karbon rili karides ve birçok çeşitleri mevcuttur arkadaşlar. Özel çeşitleri farklı akvaryumlarda yetiştirilir karışmasın diye. Küp şeklinde nano akvaryumlarda yetiştirilmesi uygundur. Mesela 30 çarpı 30 çarpı 30 yani 27 litre tekabül ediyor. 27 litrelik bir akvaryumda, bitkili bir akvaryumda yetiştirilebilir. Ortalama ömürleri 3 yıldır. Yumurtlama süresi 28, yani kuluçka süresi 28 gündür. Yavrular yumurtadan çıktıktan sonra 3 ay sonra üreme olgunluğuna erişir. Yavrular tabi saklanır. Birkaç gün yem yemez. Kabuk değiştirirler arkadaşlar. Sık kabuk değiştirirler. Dişi ile erkek arasındaki ayrımdan bahsedeyim. Erkeklerin arkadaşlar karına alt kısmında bakıldığında düz bir çizgi çektiğinizde, buradan gösterebilir miyim bilmiyorum ama bombeli ise şu karnın alt kısmı arkadaşlar dişidir. Alt kısmı düzse erkektir arkadaşlar. Bakın şurası daha düz. Bu bir büyük ihtimal bir erkek arkadaşlar. Şu karnın alt kısmı. Dişiler daha renkli olur. Erkekler biraz daha solgun renkli olur. Üstteki bir çift anten vardır. Üstteki çift anten erkeklerde dişi oranla daha kısadır. Bir de özellikle yumurtladıktan sonra dişlerin şu karnının arkadaşlar alt kısmında, şu alt kısmında arkadaşlar yumurtalar olur ve havalandırır. Yüzme ayaklarının yumurtaları havalandırdığını görürsünüz. Bir de karnının şu, tabii bu erişkinler için konuşuyoruz. Şu karnının alt kısmında, buradan gösteremeyebilirim. Bir yuvarlak bir genişlemiş kısım vardır şöyle. O geniş kısımda da dişi olduğunu anlarsınız. Çünkü altı dişilerde hem bombelidir hem de o dediğim genişlemiş kısmı görebilirsiniz.
Dişi erkek cinsiyet ayrımı tabi göz alıştıktan sonra rahatlıkla yapılabilmektedir arkadaşlar. Benim yumurtalı bir dişim var. Maşallahlarınızı esirgemeyin ama burada gösteremeyebilirim. Kayaların, taşların üzerinde saklanırlar. Yosun artıkları, alg, bitki parçaları, ölmüş bitki artıkları, ölmüş diğer canlılarla, sudaki mikroorganizmalarla beslenirler. Kolay kolay aç kalmazlar arkadaşlar. Tabi bunlar için özel karides yemleri de mevcuttur. Balık yemleri verilmesi çok önerilmez. Çünkü balık yemlerindeki bazı maddeler bu arkadaşlar için zararlı olabilir. Balıklarla beslenir mi? Balıklarla beslenmesi pek tavsiye edilmez. Ben de şu an balıklarla birlikteler ama ben bu karidesleri başka bir yere alacağım. Yakalayamadım. Biraz kaçıyorlar. Bir de buna uygun karides kepçem vardı. Nereye koydum onu bulamıyorum. Özellikle bazı balık türleri bunlara yavrularını yerler. Zaten ciklettir. Japon balığı gibi predatör türlerle birlikte beslenemezler. Bunlar yem olur arkadaşlar. Mosu bitkileri çok severler. Bitkilerin arasında dolanıp mikroorganizmalarla beslenirler arkadaşlar. Kabuk değiştirme sırasında da bu mosların bitkilerin arasında ve bunlar için hazırlanmış, satılan özel yuvalar arasında kabuk değiştirirler. Yavruların da saklanması için moslu, bol bitkili bir akvaryum oluşturulması önerilir. Bu konuda internetten bakabilirsiniz. Çok güzel tasarımlar var. 20 litre en az akvaryum hacmi olmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. 20 litre akvaryum hacminde olunca arkadaşlar rahat rahat çoğalırlar. Zaten hızlı çoğalıyorlar. Hani hacim yeterlidir. Dediğim gibi amonyağa karşı çok hassastırlar arkadaşlar. Suyun dinlendirilmiş çeşme suyu konulması gerekiyor. Özel bir toprağa gerek yok. Siyah bitki kumu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Karina türlerinde tabi özel su ve toprak gerekiyor. Onların bakımı biraz daha teferruatlı. Ama Neocaridina türü karidesler için dediğim gibi siyah bitki kumu ve basit bitkiler olabilir. High-tech akvaryumlarda da tabi bakılabilir. Şöyle bir akvaryum hayal edin. Siyah bitki kumu, lav kırığı, biraz dere çakılı, taşlar koyabilirsiniz. Bunlar için özel yapılmış yuvalar vardır. Yuva koyabilirsiniz. Bakımı basit bitkiler koyabilirsiniz arkadaşlar. İşte tilki kuyruğu, elodea, gül, kriptokorin, mos. Mosları dallara, köklere de sarabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Bu şekil kendinize göre bir tasarım yaparsanız bunların izlemesi, üremelerini beklemek, yavruları görmek çok güzeldir. Alırken de damızlık altı almanızı tavsiye ediyorum. Ömürleri daha uzun olur. Damızlık altı en az 10 tane alın ki dişi erkek belli olmaz. Damızlık altında çok zordur tespiti. Garanti olsun. Bir bakarsınız yavruları akvaryumda yüzerken görürsünüz. Yavrular da erişkinlere benzer, biraz daha saydam olabilirler. Akvaryumda filtrasyon nasıl olmalıdır? Arkadaşlar, akıntı oluşturmayacak pipo filtre olmasını öneririm. Düzenli su değişimleri, dip çekimleri de yaparsanız güzel olur. Çünkü bu pipo filtrenin üzerinde olan artıklar, mikroorganizmalar da beslenirler. Ben böyle kendim bir pipo filtre yapmıştım kaptan. Bunu da başka videoda açıklarım. İçinde elyaf ve sünger var. Tabi bu elyafı değiştirip yeni elyaf koymak gerekiyor. Süngeri de kendi akvaryum suyunda ayrı bir yerde yıkamak gerekiyor ki bakteriler burada oturuyor. Yararlı bakterinin oturması çok önemli. Çünkü amonyağı, nitriti, nitriti de nitrata parçalayan bakterilerin varlığı çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz bu bakteriler bu tür yüzeylerin üzerinde toplanıyor. İşte biyolojik sünger, lav kırığı, seramik halka, biyobol ve farklı filtre medyalarında bu bakteriler arkadaşlar üzerinde yuvalanıyorlar ve bunlar suda olmuyor biliyorsunuz. Mesela biyolojik süngerin üzerinde ve de lav kırığın üzerinde kumda bulunan yararlı bakteriler. Çünkü arkadaşlar bunlar nitrata karşı hassaslar. Katappa yaprağı verebilirsiniz. Kızıl ağaç kozalağı verebilirsiniz arkadaşlar. Ama çam kozalağı, sedir kozalağı reçine içerdiği için sakıncalıdır. Ben bir kere bilmeden sedir ağacı kozalağı koymuştum. Bu işte uzmanlardan biri beni uyarmıştı. Ben de onları çıkarmıştım. Su değişimi yapıp bir sıkıntı olmamıştı. Bazen dut yaprağı ve ceviz yaprağı da verilir. Yalnız ceviz yaprağının düşmüş, ağaçtan düşmüş olması önerilir ve biliyorsunuz bu bitkilere insektisitler uygulanıyor zaman zaman. İşte o insektisit uygulanmamış Kalıntı olmadığından emin olduğumuz yaprakları kullanmamız gerekiyor. Çünkü insektisitler bu canlıları öldürür arkadaşlar. Sonra karidesi neden öldü diye üzülürsünüz. Onu da belirteyim. Şurada da arkadaşlar yeri gelmişken anlatayım. Gösterebilirsem. Şu gördüğünüz arkadaşlar canlı hayalet karides ya da cam karides diye geçiyor. Bunlar da tatlı suda ürüyorlar. Tropik bir türdür. Bunlar biraz daha avcıdır. Belki de buradaki karides yavrularını bu yiyor. Çok karides yavrusu görmememin sebebi bu olabilir. Balık yavrularını da yediği söyleniyor. Ama ben yavru balık burada lepistes yavrusu oldu, kılıçkuyruk yavrusu oldu, moli yavrusu oldu. Onları yediğini görmedim. Belki kondisyonu düşen, hastalanan, hani can çekişen yavru balıkları ya da büyük balıklara musallat oluyor olabilir arkadaşlar. Zaten diğer karidesler de öyledir. Ölmüş bir balığın etrafında görürsünüz. Ya da ölmüş bir salyangozun etrafında da görebilirsiniz. Eğer o salyangozun etli kısmına ulaşırlarsa tüketirler. Yani doğal temizlikçilerdir arkadaşlar. Bazı hobicilerde bir kısmı yosun bırakılan, çünkü bunlar yosun da tüketirler. Yani akvaryum bir duvarını özellikle yosunlu bırakırlar. Orada aç kalmasınlar diye. Tatile gittiğinizde tabii bir şey koymayın demek istemiyorum. Yem koymayın anlaşılmasın ama balıklara nazaran kolay kolay aç kalmazlar. Mesela bir hafta bir yere gittiğiniz zaman arkadaşlar bunlar kendileri organik artıklarla, yosunlarla, mikroorganizmalarla beslenirler. Ortalama sıcaklıkta 23 derece olması yeterlidir Neocaridina karidesleri için. Kendilerinin ağız yapıları parçalayacak, hani predatör türde değildir. Barışçıl canlılardır. Hani diğer balıklara zarar vermezler neocaridinalar. Ama dediğim gibi diğer balık türlerinde özellikle canlı doğuranlar olabilir. Onlarla birlikte bakılır ya da tetra türleriyle birlikte bakılır. Bunlar dediğim gibi yavruları yiyebilir. Rasbora minör tetra ile bakan ve bir sıkıntı olmayan diyen hobiciler de vardır. Bilginiz olsun. Tabi cikletin yanına Japon balığı gibi balıkların yanına koyarsanız anında yem olurlar arkadaşlar. Zaten balıklar da doğal hayatta bu tür eklem bacaklarla beslenmektedir. Ben şöyle yemi göstereyim size.
Kapağı tek elle açamıyorum. Hani içinde göstereyim dedim ama şu şekilde arkadaşlar. Snowflake'in bitkisel yemini kullanıyorum. Bu dibe çöken ve tamamen sebze içerikli bir yemdir. Yerli üretimdir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani amacım reklam yapmak değil. Bunları elimde olduğu için kullandığım yem ve bakım solüsyonunu göstereceğim. Bir bakım solüsyonumuz daha var. Yanlış getirmişim arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Hemen geliyorum. Evet. Yemler bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları da parçalayıp böyle verebilirsiniz. Düştü. Tekrar şöyle içinde farklı yemler de var da. Sera mesela Pro Immune var. Ondan da arada veriyorum. Sera Immune Pro. Balıkları da veriyorum. Onu içine koydum. Arkadaşlar Snowflake'in karides yemi budur. Bunu parçalayıp attığınızda isterseniz küçük bir parça atalım. Bakın dibe çöktüğünü göreceksiniz. Bir uygulama yapalım. Tamamen şurada. Göstereyim arkadaşlar. Birazdan başına üşüşürler. O zamanla dağılıyor. Ben kullanma talimatına göre bu tür bakım solüsyonlarını uygulamanızı tavsiye ediyorum. Şöyle Crystal Pro'nun arkadaşlar Liquid Mineral Salt, yani sıvı mineral tuzu arkadaşlar. Bunu kullanıyorum. Liquid mineral salt, sıvı mineral tuzu, tatlı su balıkları, kabuklu canlılar ve omurgasızlar için gereken minerallerin dengeli karışımıdır. Zararlı parazitleri önlemeye yardımcı olur denilmekte açıklamalara bakın. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu tür mineral solüsyonları kabuk değişimi için faydalıdır. Evet, karideslerden önce balıklar geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Salyangozlarla da bakılabilir. Onu da söyleyeyim. Salyangozlar da bu yem artıkları, karidesler gibi yosunlarla beslenirler. Mesela atıyorum Nerite salyangozu, Ramshorn ve elma salyangozu ile birlikte bakılır. Getirdiğim solüsyonlardan biri Reef Carbon. Bu bakteri besini arkadaşlar. Bakteri koyduktan sonra bakterilerin üremesi için sağlanan bir kaynak, karbon kaynağı diyor. Bakteri feeder diyor. Bunu getirmişim yanlışlıkla. Bunu da göstereyim. Hazır konu açılmışken. Bir de arkadaşlar özellikle acil su, musluk suyu aldınız. Dinlenmiş olması gerekiyor. Ama acil musluk suyu aldınız. 2 saat içinde kullanmanız gerekiyor. Aqua kondisyoner. Bu da Crystal Pro'nun arkadaşlar.
Tatlı su ve tuzlu sular için kullanılıyor denilmekte. Kristal Pro arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları ben satın aldım ve kullanıyorum. Reflowers firmasında ürünleri var arkadaşlar. Onları da tavsiye ederim. Bir de arkadaşlar sıvı gübre kullanmalı mıyız, kullanmamalı mıyız? O bir soru var. Sıvı gübrede özür diliyorum. Kullananlar var ve zarar görmedim diyenler var. Ben normalde sıvı gübre kullanırım ama bu akvaryuma yarısını kullanıyorum. Sizin bileceğiniz iş. Yani bir zararını görmedim. Zaten bakımı basit bitkiler olduğu için de sıvı gübre koymasanız da eklemeseniz de olur arkadaşlar ama ben normal dozun yarısı kadar ekliyorum. Bilginiz olsun. Tabi balıklar üşüştü. Bunlar kılıç kuyruk yavrularım 2 aylık ve 1 aylık geçtiler. Yavrular var. Lepistes yavruları var. Bakın şu en son 5 hafta önce doğdu. Görebiliyor musunuz şu? Maşallahlarınızı esirgemeyin. Şunlar 2,5 aya yakın. Yani tam 2 ayı geçti arkadaşlar. Bunlar var. Tabi bunları görünce karidesler gelemiyorlar. Bunlar hemen üşüşüyorlar. Lepistesimiz var arkadaşlar. Bunun karnı şiş ama doğurmadı. Yem de yiyor. Bazen karnı şiş olup da doğurmayan dişiler olabiliyor. Bilginiz olsun. Sanırım bu fil kulak. Bunun erkeği de var. Evet, yanına erkeği de geldi şu an. Lepistesler konusunda ayrıca işleyeceğiz arkadaşlar. Şu arkada kovalayan erkek, şu erkek arkadaşlar. Öteki karnı şiş olan dişi. Evet bakın bir cümbüş oldu. Canlı cümbüş oldu. Hayalet karidesimiz de geldi. Cam karides de deniliyor buna. Bu şekilde arkadaşlar. Ben dediğim gibi bu karidesleri buradan alacağım. Yumurtalı olan var. Çünkü o yavrular çıktıktan sonra muhtemelen bu canavarlar tabi doğaları gereği o yavruları yiyecektir. O yüzden onları yakalamam gerekiyor. Yakalayıp başka bir yere alacağım arkadaşlar. Benim anlatmak istediklerim şimdilik bu kadar. Karidesler konusunda, özellikle Neocaridina karidesleri konusunda bir şeyler anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bir de yorum yazarsanız ya da eksik unuttuğum hususlar varsa yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Balıklarınıza ve canlılarınıza iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Şöyle biraz sizi bu arkadaşlarla bırakayım. Bakın nasıl saldırıyorlar büyükler. Yani balıklar. Lepistes olsun, kılıç kuyruk olsun. Tetralar, neon tetralar var. Onlar çok gelemiyor. Bakın onlar da geliyor. Onlar da alıştılar. Önceden çekiniyorlardı. Bunlar aldığımda bu neon tetralar bir tık küçüktü arkadaşlar. Büyüdüler burada.
Mosların arasına saklanıp yavrularının da gizlenmesi açısından mosu ya bir dala sarın ya bir taşa sarın, köke sarın veya teller var. Paslanmaz tellere sarılı bakın arkadaşlar burada. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bir şey daha, daha doğrusu iki husustan bahsetmeyi unutmuşum. Video yükledikten sonra aklıma geldi. Onu da ekleyeyim. Beslenmede arkadaşlar karidesler bitkisel gıda ağırlıklı beslenirler demiştim. Bu arkadaşlara haşlanmış, kabuğu soyulmuş bezelye, kapya biberi, marul, salatalık ve havuç verebilirsiniz arkadaşlar. Bunun özellikle salatalık su üzerinde kaldığı için bunu karides batırma çatalları var. Paslanmaz çelikten imal edilmiş. Ondan verebilirsiniz. Ya da bir kürdanı, tabi sivri kısımlarını kırın, vantuza tutturup duvara yapıştırıp, akvaryum camına yapıştırıp o şekil verebilirsiniz. Yani dibe batmasını sağlayın. Arada verirseniz çok hoşlarına giderler. Bezelye zaten havuç dibe düşüyor arkadaşlar. Yalnız bu tür besinlerin 6 saatten fazla kalmasını engelleyin. Çünkü suda bozulur. Özellikle küçük hacimli akvaryumlarda suyu daha hızlı bozar, daha risklidir. İkinci bir husus, Limnophila aromatica ve Anubias gibi bitkileri budarsanız oksalat içeren bir madde salgılar suda, kendini koruma amaçlı. Bu da karidesler için sıkıntı olabilir arkadaşlar. O yüzden mesela Anubias'ı alın, dışarıda budadıktan sonra bir kap içinde 1-2 gün bekletin, salgısını salsın. Ondan sonra tekrar yerine geri koyabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrardan hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum.